Şimdi bunu demiştik ya, biz kültürümüze çok bağlıyız. İşte aile geleneksel olarak da daha altyapımız dolu dolu aileyle ilgili fikirlerimiz, uygulamalarımız. Tabii bunun büyük bir kısmını da dini düşüncelerimiz, dini getirilerimiz, öğretilerimizin de etkisi var. Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an'da kadın ve erkeği birbirine huzur verici, aile ortamını herkesin birbirinden sorumlu bireylerle olduğunun altını çizdiği ayetler var. Çocukların biraz daha aileye itaatkar olduğu, bu tabii kötü anlamda anlaşılmaması gerekir. Yani ailede bir hiyerarşi olmak zorundadır. Bugün klinik anlamda da biz bunu çok önemsiyoruz. Anne ve baba aslında evin başıdır. Çocuklar hiyerarşik olarak daha alttadır. Hatta bu abla kardeşin daha üstündedir şeklindedir. Bu bizim dini öğretilerimizle de aslında uyuşan bir yanı var. Yani bize ablaya abla demek zorundasın, saygı duymak zorundasın. Biraz daha küçüklüğünü bilip yeri geldiğinde susması beklenir ailelerin. Doğru ya da yanlış fark etmez ama bu şekilde bir getirdiğimiz kültürel, giyindiğimiz ailede kişisel rollerimiz var. Bu bağlamda biraz saygı, sevgi dediğimiz gibi hoşgörü dinimizin de özetlediği gibi. Peygamber Efendimizin hadislerine, sünnetlerine baktığımız zaman torunlarıyla oynadığını biliyoruz. Demek ki aile ilişkilerinin sıcak da olmalı aynı zamanda. Eşlerin arasındaki dengeyi nasıl kurduğuna bakıyoruz mesela. Aynı zamanda adaletli olmak. Bunlar belki de bir ailenin, yani kendimizi içinde huzur bulabileceğimiz, diğer üyeleri sevdiğimiz, saygı duyduğumuz bir ortam olması gerekli diyebiliriz. En önemlilerinden.